Ambulans geliyor birazdan, dayan!
Elinize gözünüze bulaştırdınız.
Cihan Bey vurulmuş.
Berrak git de bizi kendin...
İyiymiş.
Serhat, Kader'in babası. Sana bir şey söyleyeceğim.
Annem bir kurtar. İçin olayı ben biraz kolaylaştırayım.
Güller ve Günahlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Berrak keşke uyanmasaydı. Berrak diziden çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim ve bu analizi daha fazla kişiye ulaştırmak için mutlaka videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güller ve Günahlar dizisi son bölümde izleyiciyi adeta koltuğuna çivileyen gelişmelere sahne oldu. Kader'in alevlerin arasında kalması, Serhat'ın saldırıya uğraması ve Zeynep'in ben yokum diyerek uzaklaşması bölüme damgasını vuran anlar arasında yer aldı. Bu sahneler gösterdi ki dizinin tansiyonu her bölüm daha da yükseliyor ve karakterlerin iç hesaplaşmaları bir çığ gibi büyüyor. Berrak ise ne kadar kötü bir kadın olduğunu her fırsatta kanıtlamaya devam ederek izleyiciyi çileden çıkardı. Zeynep'e olan düşmanlığı öyle bir noktaya taşınıyor ki her bölüm daha da artarak ilerliyor. Hatta yakın zamanda ona iftira atacağı kesin gibi görünüyor. Fakat tüm kötülüklerine rağmen Serhat'ın Zeynep'e duyduğu güvenin asla bitmeyeceği de şimdiden belli oluyor. Bu güven ilerleyen bölümlerde karakterler arasındaki ilişki dinamiklerini daha da değiştirecek. Berrak'ın Zeynep'e karşı artan kıskançlığı artık kontrol edilemez bir hal alıyor. Her bölümde bu kıskançlık daha da derinleşiyor ve Berrak, Zeynep'i özellikle Kader üzerinden vurmaya çalışıyor. Bu hamle aslında Berrak için büyük bir hata olacak. Çünkü Zeynep'in masumiyeti ve kararlılığı Berrak'ın oyunlarını adım adım ortaya çıkaracak. Serhat ise her bölüm yeni bir ihanetle yüzleşirken Berrak'ın geçmişinden daha birçok pisliğin çıkacağı anlaşılıyor. Serhat'ın kızlarına gerçeği söyleme kararı ise Berrak için tam anlamıyla bir dönüm noktası olacak. Bu itiraf anı geldiğinde Berrak'ın tüm planları boşa çıkacak ve aile içinde büyük bir sarsıntı yaşanacak. Peki dizide ilerleyen sahnelerde başka neler olacak? 7. bölüm fragmanı henüz yayınlanmasa da 6. bölümün sonunda yaşanan ters köşe izleyiciye çok önemli ipuçları verdi. Muhtemelen yeni bölüm Zeynep'in kaderi geri alma çabasının kaldığı yerden devam etmesiyle açılacak. Zeynep'i gözyaşları içinde Tülay'a yalvarırken göreceğiz ve bu sahneler izleyiciyi yine duygusal olarak derinden etkileyecek.
Tülay karakteri ise dizinin en negatif figürlerinden biri olarak annelik maskesi altında Kader'i kontrol etmeye ve onu kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya devam edecek. Erkan da para hırsıyla bu oyunun bir parçası haline gelecek ve olayların karmakarışık bir hal almasına sebep olacak. Tam da bu noktada Zeynep'in cesareti devreye girecek. Belki de polise başvurarak yasal bir yol izlemeye çalışacak. Çünkü artık başka seçeneği kalmayacak. Ancak Tecer ailesinin büyük gücünün devreye girmesi işleri iyice karmaşıklaştırabilir. Serhat her ne kadar Zeynep'e yardım etmek istese de Berrak'ın manipülatif tavırları onu engellemeye devam edecek. Berrak'ın 6. bölümde uyanışının ardından Serhat'a karşı sergilediği sinsi ve baskıcı tutum izleyicinin dikkatinden kaçmadı. Kader'in babasıyla ilgili sakladığı sırrı Serhat'a karşı bir şantaj malzemesine dönüştürmesi, Serhat'ı aile sadakati ve adalet arasında sıkışmış bir hale getiriyor. Serhat'ın bu ikilemi dizinin ana çatışma noktalarından biri haline gelmiş durumda. Dizinin güçlü yanlarından biri de karakterlerin psikolojik derinlikleri. Serhat geçmişte yaptığı hatalarla, ihanetlerle ve günahlarla yüzleşen bir adam olarak karşımıza çıkıyor. Zeynep ise masumiyeti ve temiz kalbiyle hikayeye yeni bir nefes getiren, adeta bir gül gibi kırılgan ama güçlü bir karakter. Bu iki karşıt karakter arasındaki kontrast diziyi hem duygusal hem dramatik anlamda çok daha çekici bir hale getiriyor. 6. bölümde Zeynep'in kızlarla yaptığı köpük savaşı sahnesi izleyicinin hafızasına kazınan en mutlu anlardan biriydi. Beren, Hayal, İlkin ve Kader'in kahkahaları sahnenin sıcaklığını artırarak kısa süreli de olsa izleyiciye rahat bir nefes aldırdı. Ancak hemen ardından gelen ayrılık sahnesi bu mutluluğu bir anda paramparça etti ve izleyiciyi derinden sarstı. Sosyal medyada diziyi takip eden izleyiciler bu sahneleri övgüyle anıyor. Zeynep'in kızlara karşı adeta bir anne figürüne dönüşmesi, izleyicinin ona olan sevgisini her geçen bölüm artırıyor. X platformunda Yoku Güller ve Günahlar etiketi altında binlerce yorum yapılmış durumda. Bazı kullanıcılar diziyi şiddet ve aldatma temaları nedeniyle eleştirse de özellikle Serhat ve Zeynep arasındaki kimya büyük bir kesim tarafından beğeniliyor. ZYS'ler etiketiyle paylaşılan fan çalışmalarında ve teorilerde dizinin 7. bölümüne ilişkin heyecan verici tahminler öne çıkıyor. Tahminlere gelirsek, 7. bölümde Berrak ve Serhat arasında büyük bir yüzleşme yaşanması çok yüksek bir ihtimal. 6. bölüm fragmanında Berrak'ın gerçeğin ağır yükü demesi bu yüzleşmenin ayak sesleriydi. Eğer Berrak, Kader'in babasının Serhat olmadığını itiraf ederse aile tamamen dağılma noktasına gelebilir.
Bu itiraf Serhat'ın Berrak'a karşı öfkesini daha da artıracak ve Berrak'ı evden uzaklaştırma planını hızlandıracaktır. Zeynep ise bu karmaşanın ortasında Kader'i kurtarmak için büyük bir risk almaya hazırlanacak. Belki de Tülay'ın evine gizlice girerek Kader'le birlikte kaçma girişiminde bulunacak. Bu kaçış sahnesinin aksiyon dolu olması ve izleyiciyi ekran başına kilitlemesi bekleniyor. Muhtemelen bu sahnede Serhat da devreye girecek ve Zeynep'e yardım edecek. Serhat'ın Zeynep'e karşı duygularının güçlenmeye başlaması 7. bölümde daha net hissedilecek. İlk kez ona "Seni korumak zorundayım" diyecek olması dizi için önemli bir dönüm noktası olacak. Zeynep'in gül motifiyle bağ kuran bu romantik anlar izleyiciye umut verecek. Çünkü Zeynep hem kırılgan hem de kendi dikeni olan güçlü bir karakter. Hayal ve İlkim ise bu süreçte babalarına destek olarak hikayeye sıcaklık katmaya devam edecek. Hayal ergenlik sıkıntılarıyla mücadele ederken İlkim'in masumiyeti izleyiciyi duygusal olarak etkilemeyi sürdürecek. Can karakteri ise iş dünyasından yeni bir entrika getiriyor. Serhat'ın şirketine düzenlenecek olası bir saldırının arkasında Berrak'ın ailesinin olduğu iddia ediliyor. Sosyal medyada sızan spoilerlara göre bu aile Serhat'ın iş yerine saldıracak ve bu saldırı bölümün ortalarında büyük bir patlama sahnesiyle zirveye ulaşacak. Bu sahnenin dizinin tansiyonunu daha da yükselteceği kesin. Güller ve günahlar metaforu dizinin temelini oluşturuyor. Güller saflık, umut ve aşkı temsil ederken, günahlar ihanet, acı ve yıkımı simgeliyor. Zeynep'in masumiyetiyle günahkar Serhat'ı dönüştürmeye çalışması klasik ama etkileyici bir kurtuluş hikayesi yaratıyor. Aşk, günahları zaman zaman affettirse de bunun bedeli ağır oluyor ve 7. bölümde bu bedelin daha da yükselmesi bekleniyor. Serhat'ın kızlarını kaybetme korkusu Zeynep'e olan duygularını daha da belirgin hale getirecek. Fakat Berrak'ın bitmek bilmeyen manipülasyonları bu duygusal yakınlığı gölgelemeye devam edecek. Berrak'ın karakteri ise gri bir yapıya sahip. Evet, ihanet etmiş biri ama komadan uyandıktan sonra gösterdiği pişmanlık belirtileri izleyiciyi ikilemde bırakıyor. 7. bölümde bazı sahnelerde Zeynep'e saldırması, "O kızı benden alamazsın" diye bağırması bekleniyor. Bu sahne kadın rekabetini körükleyecek ve feminist eleştirileri de beraberinde getirecek. Dizinin karanlık ev sahneleri ve hastane koridorlarında geçen gergin anları ise atmosferi iyice yoğunlaştırıyor. İzleyici tepkilerine baktığımızda 6. bölümün reytinglerde zirveye oynadığını görüyoruz. Sosyal medyada bölüm başına milyonlarca izlenme oranı paylaşılıyor ve izleyicinin her bölümle birlikte daha da heyecanlandığı görülüyor. 7. bölüm için ortaya atılan teoriler ise oldukça heyecan verici.
Bazı izleyiciler Kader'in gerçek babasının Serhat'ın kardeşi olabileceği ihtimalini öne sürüyor. Eğer bu doğru çıkarsa aile içi dram bambaşka bir boyuta taşınacak. Diğer bir tahmin ise Zeynep'in ilerleyen bölümlerde hamile kalması. Ancak bunun erken olacağı düşünülüyor. Çünkü dizinin temposu oldukça hızlı ilerliyor ve her bölümde yeni bir sır açığa çıkıyor. 7. bölümde Tülay'ın geçmişinin de açığa çıkması bekleniyor. Tülay'ın Kader'i daha önce sattığının ortaya çıkması Zeynep için büyük bir zafer olabilir. Serhat ise iş dünyasında Can'la yüzleşerek sorunları çözmeye çalışacak. 6. bölümde Can'ın yaptığı telefon konuşması uyuşturucu bağlantısını ima etmişti. Bu yasa dışı iş, Serhat'ın başını büyük bir derde sokabilir ve polisle karşı karşıya gelmesine sebep olabilir. Ancak Zeynep'in desteğiyle Serhat'ın temiz bir sayfa açma çabası izleyiciye umut verecek. Karakter gelişimlerine baktığımızda Zeynep'in 6. bölümde evden ayrılırken kırılmış bir halde olmasına rağmen 7. bölümde çok daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkacağı anlaşılıyor. Cemre Baysel'in performansının bu bölümde çok daha etkileyici olması bekleniyor. Serhat ise vicdan muhasebesi yaparak duygusal anlamda daha derin bir karakter haline geliyor. Murat Yıldırım'ın sahneleri izleyiciyi gözyaşlarına boğacak türden. Kızların ise hikayenin en yumuşak noktası olduğu ortada. Kader'in geri dönmesi aileyi bir araya getirse de yaşanan travmaların etkisi uzun süre devam edecek. Cihan gibi yan karakterler ise karanlık hava yaratmaya devam ediyor. Cihan'ın Berrak'a baskı yapması dizinin karanlık yüzünü ortaya çıkarıyor. Bu karanlık sahnelere rağmen dizi reyting rekorları kırıyor. Çünkü Türk toplumundaki aile baskısı, adaletsizlik ve ilişkilerdeki kırılganlıklar gerçekçi bir şekilde işleniyor. Sonuç olarak 7. bölüm hesaplaşmalarla dolu bir bölüm olacak gibi görünüyor. Zeynep sonunda Kader'i alacak, Serhat ise Berrak'la boşanma sürecini başlatarak artık yeni bir başlangıca doğru yürüyecek. İkisi arasındaki aşk ise yavaş yavaş filizlenmeye başlayacak. Fakat bu yeni başlangıcın yanında yeni günahlar da işlenecek. Fragman yayınlandığında tahminlerimiz netleşecek ama hikayenin gidişatı şimdiden bu yönde ilerliyor. Dizinin gücü duygusal katmanlarında, karakterlerin iç hesaplaşmalarında ve izleyiciye geçirdiği derin duygularda saklı. Sizce 7. bölümde neler olacak? Sizce Zeynep Kader'i gerçekten geri alabilecek mi? Serhat ve Zeynep arasında başlayacak aşk sizce nasıl bir yola evrilecek? Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.